Merhaba dostlar, değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Burası hobiyle uğraştığım benim bir küçük bir bahçem arkadaşlar. Bugünkü konumuzun videosu dalında, yani üzerinde karpuz oluştuğunu nereden anlarız? Yani karpuzun içerisinin kızardığını, tam lezzete geldiğini, koparma zamanının geldiğini nereden anlarız? Sizlerle onları paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar, fazla bir karpuzun filan yok burada. Şimdi şurada bir tane karpuzumuz var. Şu akabinde burada karpuzumuz var. Bahçemizin genel durumu da bu şekilde arkadaşlar. Yani ay çekirdeğimizden, domatesimizden, biberimizden, patlıcanımızdan, yeşil fasulyemizden hepsi var elhamdülillah. Asıl konumuza geçelim arkadaşlar. Karpuzun dalında oluştuğunu nereden anlarız? Bakın arkadaşlar, şu şekilde karpuzumuz. Bakın şöyle saptan geriye doğru gittiğimizde şurada kulak dediğimiz eski insanların dediği bir olay var. Bu tamamen kurumuş ise karpuz olgunlaşmış, koparmaya hazır anlamına geliyor. Şimdi şu karpuzumuza bakalım arkadaşlar. Bakın sapından gidiyoruz. İlk kulağı buluyoruz arkadaşlar. Bakın bu kulak daha tam kurumamış. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun tamamen kuruması lazım ki karpuzun olgunlaştığını, yani toplanma mevsiminin geldiğini bize bildiren en önemli işaret odur. Bu kavunumuz arkadaşlar. Şurada bir tane kavunumuz var. Bu çeri dediğimiz hormonsuz domates arkadaşlar. Şu şekilde olmamışları da var. Bunlar tamamen doğal, ilaçsız, gübresiz yetişen ürünlerdir arkadaşlar. Hobi bahçesi olduğu için biberlerimiz arkadaşlar. Bursa tipi dediğimiz domates. Bak burada da bir tane karpuz oluşmuş domatesin içinde.
Bursa domateslerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yine minik bir karpuzumuz bizi selamlıyor. Orada asılı hale gelmiş karpuzumuz var. Yani bir nevi burada stres atıyoruz arkadaşlar. Hormonsuz, ilaçsız biberimizi, domatesimizi, patlıcanımızı kendimiz yetiştiriyoruz. Şu kısımda da arkadaşlar turp ekimi yapmıştım. Turpun zamanı geldi. Bizim Osmaniye yöresinde küçük küçük kendini gösterdi turplarımız. Burada yeşil fasulyelerimiz var. Burada salatalıklarımız var. Bakın şu şekilde oluşuyorlar. Bu şekilde bir bahçemiz var. Bir tane sırık domatesimiz var. Sadece bir tane. Bakın küçük küçük meyve vermiş. Çiçek vermiş. Burada birkaç tane büyük meyvesi var. Bunları büyütecek. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Emeğe saygı için arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni yaparsanız inşallah biz de memnun olacağız. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.